Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ya bugün antrenman yapalım dedik. Evde de işler var. Ayakkabılık falan kırıldı. Onlarla uğraştım. Geç kaldık da. Şimdi geldik, Americano aldım bunu bekliyorken. Sıcak. beş dakikamız var. Kahvenin ırzına geçiyoruz. Bunu bilenler bilir. Neydi bu Feyzullah? Ne diyordun?
Aşlamak.
Aşlama. Niye, niye bunu yapıyoruz? Bir ara <laughs> olsun diye.
Soğutmak için. Soğutup daha hızlı içebilmek için.
Birazcık soğutalım da kahveyi. Uf. Allah olduğu kadar olmadığı kadar. Şimdi ben sürekli koşturarak bir hayat yaşıyorum. Henüz bunlar düzelmedi. Sana kahveni iç. Henüz bunlar düzelmedi. Düzelecek. Şimdi bir buçuk saatim var. Antrenmanı yapıp çıkıp eve gitmem. Bir saat var hatta. Antrenman yapacağım. Duş alacağım, eve gideceğim. Ondan sonra da bir yerden ayakkabılık almam lazım. Belki alamayabilirim bugün, bilmiyorum. İş var falan. Bugün sabah dörde kadar çalışacağım. Ama bu bugünler geçiyor, geçmek üzere. Şu yeni işimin kontratını imzalar imzalamaz düzelecek. Şimdi yukarı çıkacağız. Salondan da bir kısa video çekmeye çalışacağım. Salonu falan göstereyim. İrlanda'nın McFit'indeyim ben aslında. Burası Flyfit. Gittiğimiz spor salonunda da bunlardan bir sürü var burada. McFit gibi hepsine girebiliyorsun. Aylık otuz beş euro veriyoruz. Böyle kısa bilgi vermiş olayım. Evet, şimdi salona geçeceğiz. Şu kahveyi hızlıca içeyim ben. Allah'a emanet, devam edecek video. Devam. Antrenmana başladık işte, ilk hareket omuz press yapıyoruz. Bu makinede. Yani açısı çok güzel değil ama yapacak bir şey yok. Çok sevdiğim bir hareket değil açıkçası. Ama dirsek, dirseğin dış tarafında şurada altmış kiloyu falan geçtikten sonra çok ciddi bir ağrı oluyor benim. Muhtemelen kalsiyum eksik. Yani eczacı bir arkadaşım var, onunla konuştum. Ben dedi kalsiyum takviyesi al. Bakalım, bandaj alacak zamanım olmadı daha hiç. Şimdi bunu yapıyoruz. Sırf hani böyle izole hareket, yani nasıl diyeyim, izole denmez ya, böyle hani açış açmıyor en azından. O yüzden oradan devam. Ee, son sete gireceğim. Bu son sette videoyu alalım hatta. Ya ağır değil öyle, çok deli motivasyon yok şu an ama yapacak bir şey yok. İçimdeki şeytanlarla savaşmaya devam ediyorum ama sorun yok yani.
Et ça donne quoi?
Olduğu kadar, olmadığı kader. Al, devam. Şimdi bir yana açış yapacağız. Buradan şöyle bir süper setli altı tekrar yirmi kiloyla altı tekrar bir şey olmaz. altı tekrar şeyle işte ay, altı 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 devam edeceğim ya, konuşamadım bile. Ağırdan hafife doğru gideceğiz. Şimdi geçelim.
Nokta zaten. Şimdi gidiyoruz. Şimdi başlayalım mı? Başladıkça çekmeye devam edelim. Çok kalabalık. Bir de burada video izni var mı yok mu bilmiyorum. Kaçak kaçak çekmeye çalışıyoruz. Uyarı almak istemiyorum. Burası çok sık geldiğim bir spor salonu. Göze batmayalım. Batmadan devam. Devam. Bak benim yüzüme bak, kadraja sığmıyor ya. Şöyle mi yapalım? Şöyle mi yapalım? Ulan büyütemiyoruz ya. Neyse olmadı. Tamam. Şimdi bak. yirmi kilolar, on beş kilolar, on kilolar. altı tekrar. Yani altı diyorum da yedi sekiz oluyor bazen. altı ne çıkarsa bundan. Bunu aferin sen şöyle tut. Bunu böyle yapıyorum. Çünkü cidden dirsek sakatlığım fena. Yani yirmi beş otuz kiloyla sekiz tekrar on tekrar yapacağım ama öyle istemiyorum. Ben daha nabız olsun istiyorum. O yüzden böyle bir yol izliyorum. Bakalım. Vallahi bazen saymayı bile unutuyorum. Bilmiyorum ben. Tükenene kadar bu üçüncü set oldu. E, bütün setleri çekmeyeceğim yani. Aynı hareketi. Çok e, nasıl diyeyim ki? İnsan var ya çok fazla. Birazcık da şey böyle. Video da çok uzun olmasın. Öyle. Bunu böyle uyguluyorum. Çünkü sakatlığım var. Her antrenman böyle değil. Bazı antrenmanlarda ya bundan da verim alıyorum ben. Hani pump aldığımı, büyüdüğümü hissediyorum aslında ama daha böyle yirmi beş otuz kiloyla on tekrarlı yaptığım setlerde, günlerde, antrenmanlarda aslında daha bambaşka hissediyorum. Ama bugün sakatlığımdan dolayı korkuyorum büyütmekten, kendime çok hasar vermekten. Böyle yol izleyeceğim. Bu güzel, hoş. Pump alıyoruz. Devam. Maksat burada olmak. Amaç burada olmak zaten. Şimdi bir omuz presi daha yapacağım ama dumbbell'la düşük kilolar. Ya benim Instagram'a bakın. YouTube kanalımda aynı. Aligezmis Turkdogan. Orada görürsünüz. Şimdi benim için ağırlık kaldırma çok önemli bir şey. Videomda ilk ağırlık antrenmanı videomda böyle hafif kilolarla oynuyor olmak hoşuma gitmiyor. O yüzden kendimi ispat etmeye çalışıyorum. Instagram kanalıma gidin. Instagram'da takip edin lütfen. Aligezmis Turkdogan aynı isimle. Orada Gym adı altında bir hikayeler var. Yazmışım, gösterdim ben. Orada elli beş kiloluk benim şey shoulder presslerim var yani. Şimdi otuz beşle başlayacağım. kırk kırk beşe çıkmaya çalışacağım. Altıma ediyorum korkudan, yalan yok. Çünkü dirsek yani çok cidden tehlikeli. Omuz ve dirsek sakatlığı geçmiyor yani. Büyütmekten korktuğum için biraz sorumlu takılacağım.
Gel bu da çok sayılmaz. Daha ağır gitmeyeceğim. Dizim yoruyor yani. Şu an dirseğim var ya böyle. Çok ciddi yani. Tam şurada böyle. Güzel bir ağrı var. Gitmeyeceğim daha. Biraz daha oyalanacağım. Belki bir iki hafta daha böyle hafif takılacağım. Biz geçelim setlere. Bir de ben seni çekeyim Feyzocuğum. Geç balon sen.
Kaçla gireyim abi?
Canın kaç istiyorsa. Geç bakalım. Bak forma bak. Güzel güzel. Formun temizliği. Başarılı. Yani çok çok derine indirmene gerek yok aslında. Bir tık daha yukarıda bekletebilirsin. Güzel. Evet. Devam antrenmana soğumadan. Devam devam devam. Yine diğer hareketlerde devam edeceğiz. Çekmeyi göstermeye devam edeceğim. Evet. Göstermeyeceğiz tabii. Aynen ama parmağın galiba kameradan mı? Göstermeyeceğiz şimdi ama. Ya bazı arkadaşlarımız var. Üzülüyorum onlara. Tamam biz de çok iyi değiliz ama ya adamların üst vücut makine gibi harika, süper, bacak yok. Yok, neden yok? Niye yok? Neden çalışmıyorsunuz ya? Çok üzücü, cidden üzücü yani. Böyle bakıyorum, bir saygı görüyor gösteriyorum. Önce diyorum ki ha, güzel adam işini yapıyor. Tabii ki farklı kimyasallar, bilmem bir şeyler yani. Takviyeler diyelim, steroidler, testosteronlar alıyorlar. Hoş ama yani tamam bunun hakkını veriyor adamlar ama ya bacak neden yok? Yok bildiğin böyle parmak çubuk gibi ya böyle. Neyse. Makine boşalana kadar şurada ben sadece bir set arka omuz yapacağım. Dumbbell'la. Ama şu an arka omuz ısıtma olsun zaten. Bu kadar zaman beton zaten. İyi, bak var makinesinde.
Ben hep böyle yapıyorum bu arada. Yeni harekete geçtiğimde vücudum çok ısınmıştır, bu sorun yok. Ama yeni harekete geçtiğimde hep böyle bir maksimum ağırlığı, okey. Maksimum ağırlığın üçte biri kadarla başlıyorum, sonra arttırıyorum hemen. Evet.
Sıradaki makinemiz bu.
Hazır. Tamamlayalım. Sırf makineyi kaptırmayalım seti oldu. Şimdi Feyzocuğum yapsın. Sonra ana seti çekeceğim. Ondan sonra omuz antrenmanı bitireceğiz. Evet, Feyzo'da.
Öter biraz da merhamet yani.
Tamam. Ağır geldi demek kilo da orada bir şey yok aslında da yapar neyse. Feyzocuğum. Ah, şimdi son set. Şunu da çekelim, hiç bölmeyelim videoyu şu anda. Bölmeyelim. Bu ana setin ilki ilk seti yani ısınma hareketi. Bunu saymıyoruz. Bunu da set yapacağım. Şu an seti çekiyorum. Sonrasını kendim yapacağım ve bitireceğim sonra. Arka kol bir hareket yaparız. Dirsek ağrısı çok uzatmayacağım videoyu. Çünkü zaten sıkıntım da var. Bir hareket arka kol yapıp çıkacağız. Belki arka kol belki yapmam bile. Zaman yok. Tamamdır. Son hareket. Arka kol. Ya biraz, biraz gibi bayağı nasıl bir masaj hareketi. Okşama hareketi olacak. Korku. Dirsek korkusu Allah kimseye vermesin. Böyle bana belki beş kilo da arttırırım. O artıyor. Her kol için tek yapamam.
Oh, sorry.
Evet abi sol kolda. Sol kolda pump bile alamıyorum doğru düzgün ya. Çok odaklanamıyorum yani. Mind muscle.
Ellerim titriyor şu an.
Ellerim ver ver tamam ver bitti tamam şimdi sen yap. Ondan sonra da son bir, bir hareket yapacağım. Bir set daha yapacağım. Onu da çekeceğim. Ondan sonra da size bay bay diyeceğim. Ondan sonra videonun devamını ekleyip eklemeyeceğim. Bakacağız. Bu video burada bitebilir belki. Bitti. Bitti bitti bitti. Antrenmanı bitirdik. Bakalım. Ee, elli sekiz dakika. Bir saat. altı yüz kalori yakmışız. Tamam şimdi bundan sonra hemen hızlı banyo yapıp bir an önce bir ayakkabılık bakacağım. Bulursam bulacağım. Bulamazsam işe gitmem lazım. beşte iş başı yapacağım bugün. Ee, bu video burada biter mi? Göreceğiz. En fazla bir iki dakika daha uzar.
Dışarı atalım kendimizi, bakarız sağda solda.
Biter biter. Size bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hani bu antrenman videosu olsun.
Bay bay.
Acele var. Görüşürüz. Acilen yükleyeceğim bu videoyu. Beğenin, abone olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Seviliyorsunuz. Bay bay. Beyzo bay. Bay sağ ol. Bay bay. Videoya küçük parça eklemek istedim.
Neredesin?
Aha buradayım bak. Bak ben ulaşımım burada. Bu böyle aldım. Şimdi bundan bir tane de bunları alacağız. Bunun küçüğünden bu çok ağır. yirmi beş kilo. yirmi beş kilo yüz elli kiloya kadar taşıyor imiş ama bazı yerlerde yüz otuz beş yazıyor. Ee, ben de yüz yirmi kilo yüzde yirmi beş yağ oranı üstünde bir insan olmayan varlık olduğum için ancak bundan iş yapabiliyorum.
İdare ediyor yani.
Çok çok fazla ya. Çok çok yağlıyım çok. Bak şimdi ışıklarına bak ışıklarına. Bir, bir tur döneceğim. Gerçi Martı ya. Türkiye'de var işte artık satayım yani.
Yani.
Ben burada ben bunu iki günlük taşıt olarak kullanıyorum. Ama bu ağır büyük. Yani e, kaç? Benim ağırlığımda kırk kilometre hızla hafif aşağı doğru eğimli rampada gidebiliyorsun. Ama böyle elli kilo bir no şey ama seksen yetmiş kilo normal bir insan kullansa elli kilometreye kadar çıkıyormuş. Öyle. Şimdi ben gidiyorum. Karıcığım bekliyor. Gideyim de bir yemek yiyelim. Pınar bekliyor.
Işıklı mışıklı. Nazar dikkatinizi cezbederim burada ya.
Pınar bekliyor. Yemek yiyeceğiz. Öyle bir yemeği de çekerim belki. Ondan sonra bir daha videoya bay bay diyeceğim. Orada, orada diyeceğim. Pınar'la bay bay deriz. Hadi şimdilik bay bay. Şimdi antrenman sonrası yemeğimiz. Böyle hop hop bir şeyler. Burada da neydi? Ana kremberi.
Ne, ne?
Suyu, cüz.
Neydi kremberi?
Cüz.
Kremberi neydi aşkım?
Ha, kiren mi?
Kirenler ne derler? Kızılcık, kızılcık.
Kızılcık. Hı.
Evet. Artık gerçekten videonun sonu geldi. Sonraki sonraki videolarda görüşürüz. Videoya Pınar'cığımla, karımla bay bay diyeyim. Karıcığım el salla. Bay bay. Biz kaçar. Sonraki videolarda görüşürüz.